Biraz tebessüm fena olmaz. Ay vallahi geliyorlar.
Abartma istersen Bade.
Şimdi ara ara göz hapsi yapıyorsunuz uzaktan ama. Tamam mı?
E benim anlamadığım üç gün sonra ayrılmak isteyecek zaten.
Bu oyun niye diyorsun yani.
Aynen öyle.
O sana fırsat vermezse sen fırsat yaratırsın. Bu. Oyun gerçek olur belki. Ay vallahi bakıyorlar. Göz hapsindeyim şu an.
Zorlaştırma istersen Bade.
Benimle sevgili olmak bu kadar mı katlanılmaz?
Ben öyle bir şey demek istemedim.
Haklısın aslında. Gerçekten bak ben seni daha fazla germeyeyim. Gideyim itiraf edeyim yani. En iyisi bu. Ne olacaksa olsun.
Madem bir yola başladık. Sonuna kadar. Ben de mutlu değilim bu durumda.
Bak ama bunu gerçekten yani yapmak zorunda değilsin. Ben üzülürüm öyle olursa.
Başka isim mi yoktu? Niye kafadan beni söyledin?
Bozmaz değil mi?
Sence?
Bir tane.
Derdim bitmedi Bade.
Bir tane sadece. Kafalar rahat etsin diye.
Peki.
O zaman yaklaş biraz. Bak böyle olmaz, yanaklar tokuşacak, yaklaş diyorum gel. Ya biraz daha yaklaş ama böyle olmaz ki. Şöyle, ha işte.
Ana, bileydim böyle olacağını. <laughs> İnstoş'un yeni prensi Ali Tekelioğlu.
Mutsuzluğun adı Ali Tekelioğlu. <laughs>
Bizim Bade basmış on kilo filtreyi. Ali'nin burnu burnu kayıp.
Ya bir şey diyeceğim, adam rol de kesemiyor be. Ha? Yaprak sen inanıyor musun bunların çıktığına Allah aşkına?
Ha, iyi işte.
Yapma be babuş. Ya, İnsan biraz inandırıcı olur be. Ha? İnandırıcı olacaksın abi.
Sen.
Ya daha kaşık değdirmedim lan buna. Hanginiz yedi bunu?
Ben Sinan'dan şüpheleniyorum.
İnandırıcıymış ya bir git ya.
Sen tamamsın yani. Ha? Sen inandırıcısın.
Evet.
Bu ne bu? Kopya mı?
Ya <laughs> hocam ben sınav heyecanından sıraya çözmüşüm ya soruları. <laughs>
Ne bu?
Şey, ben notlarımı kontrol ediyordum.
Hı.
Ha, sınav saatinde yasak. Ya arkadaşlar uyarsanıza beni ya. Pardon hocam ben...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.